Hayatımı kurtardın. Şey diye sayıkladığını hatırlıyorum. Lütfen beni bırakma diyordun. Ben aslında o yüzden bırakmadım seni. Sana hayatımı borçluyum.
Ben sadece borcumu ödedim. Ödeştik.
Ölseydim nasıl hatırlardın beni?
Küstah biri olarak.
Güzel. Bir an iyi biri olarak diyeceksin diye korktum.
<laughs> İyi biri olmak kötü mü?
Değil de işte herkes için aynı şeyi söylüyorlar ya. Yakışıklı ve küstah iyi, orijinal.
Sen beni nasıl hatırlardın?
Yetenekli, fedakar, cesur.
Başka?
Başka?
Zorla biraz.
Güzel. Çok güzel. İnsanın kalbine söz geçirmesi zor oluyor.
Bizi bunun için eğittiler. Her koşulda kalbimize söz geçirmemiz için.
Ben o dersten kalmıştım.
Ben sınıf birincisiydim.
Bu kadar mükemmel olmak zorunda mısın?
Ne olur bana böyle bakma.
Nasıl?
Böyle güzel bakma.